Merhaba çocuklar, 60'tan geriye 6'şar 6'şar ritmik sayma videosuna hoş geldiniz. Hep beraber başlayalım. 60, 54, 48, 42, 36, 30, 24, 18, 12, 6. Evet çocuklar, tekrar edelim. Yeşil balonlarımız geliyor. 60, 54, 48, 42, 36, 30, 24, 18, 12, 6. Evet çocuklar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.